Evet efendim, Beste Naz Süllü ile birlikteyiz. Kripto para uzmanı ve kripto paralardaki son gelişmeleri konuşacağız. Beste, günaydın.
Günaydın Perihan'cığım, iyi yayınlar.
Evet, çok teşekkür ederim. Bu hafta kritik. Cuma tarım dışı istihdam rakamları gelecek. Dün Powell konuştu ve Powell dedi ki çok böyle gaza gelmeyin, biz bundan sonra faizi biraz yavaş indireceğiz dedi.
Evet.
Dolayısıyla piyasa Kasım'da bir elli baz puan faiz indirimi yeniden fiyatlıyordu. Bu olasılık gittikçe düşmeye başladı. E, bu makro veriler ışığında gel istersen biraz piyasaları konuşalım. Çünkü e, şöyle haftalıkta baktığımda buna yemyeşil bir tablo diyeceğim. Çünkü güzel para girişleri görüyorum.
Evet.
Ne dersin? Bir e, para giriş çıkış tablomuzu alalım arkadaşlar. Onunla başlayalım. E, para tekniği çizer çünkü, öyle değil mi?
Tabii ki her zaman.
<laughs>
<laughs> Money Talks her zaman. Şimdi ben e, on iki yıllık makro analistim. Ben dün Powell'ın ne söylediğine hiçbir şey anlamadım. E, çünkü
Yavaş indireceğiz dedi. Niye anlamadım?
yani e, birincisi hem e, piyasaya güvenimiz tam diyor, iş gücü piyasasına tam diyor, enflasyona çok yol aldık, faiz indirmeye devam edeceğiz diyor.
Anlamadım dedi.
on dakika sonra, tam on dakika sonra, çünkü e, ben tam o sırada hatta webinardaydım. E, şöyle söyleyeyim, sekiz sıfır dört ile sekiz on dört arası olması lazım konuştu. Yani e, ardından acele etmeyeceğiz diyor. Yani beş dakikalık grafiklere bakıyorum, bir anda böyle giderken bir anda böyle aşağı iniyoruz. Açıkçası bence piyasada hiçbir şey anlamadı. Ee, yine her zamanki gibi elini yüzüne bulaştırdı. Powell, Powell'lığını yaptı yani. Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Şu anda bize F E D önümüzdeki iki toplantıda yirmi beşerden olmak üzere iki tane faiz indirimi yapacağını söylüyor projeksiyonda. Ya bunu hiç kimse inanmadı.
Hı hı.
Ee, ve şöyle söyleyeyim, şu anda piyasa iki tane elli baz puan veyahut da bir elli, bir yirmi beş, yetmiş beş baz puan fiyatlıyor en azından. Yani dolayısıyla dün Powell'ın vermek istediği mesaj yetmiş beş baz puanlık faiz indirimi miydi? Yani yoksa, e, yirmi beş yirmi beş biz bağlı kalacağız dediği bir indirim miydi? O yüzden çok, e, böyle konuşmaları piyasaya yön buldurmadı ve aksine bir de, e, dün jeopolitik gelişmelerde de çok, e, ısındı. Yani İsrail Lübnan'a kara saldırısı başlattı, sınırlarını, e, kapattı. E, bir yandan bu iş İran'a sıçrar mı bilmiyoruz. İran şimdiye kadar klavyeşörlükten başka hiçbir şey yapmadı.
Yapmadı.
Ama baktığın zaman İ-, e, İran'ın, e, İran reisinin, e, yüzük parmağında z-, şey, savaş yüzüğü. Efendime söyleyeyim, e, bayraklar çekiyorlar. E, bu sefer de yine savaş bayrakları. Yani, e, şu anda bizi aslında tehdit eden çok önemli bir tane konu var. O da Orta Doğu'daki tansiyon. Ve dolayısıyla, e, şöyle söyleyeyim sizlere, Ya bize bir para girişi var ama bunu fiyatlayabilecek bir moral motivasyon yok piyasada.
Peki o zaman ne kadar para girmiş? Gel bir bakalım istersen. Çünkü hiç fena görünmüyor. Haftalık CoinShares raporu üzerinden e, Bitcoin tarafına bakıyoruz şu an. E, bir milyar dolar. Ve e, ilginç olan taraf genelde e, <laughs> Beste, hani Bitcoin'e para girdiğinde Ethereum zayıf kaldığını görürüz ama bu sefer Ethereum'a da para girişi var.
İyi para. Evet, bu sefer Ethereum'a da para girişi var. Ancak short Bitcoin e, pozisyonlarında ufak bir artış da var. Yani sekiz nokta sekiz milyon dolarlık short Bitcoin fonlarına artış girmiş. Yani pardon, para girmiş. Yani ne demek bu? Bitcoin'in kısa vadeli bir miktar gerileceğine yönelik beklentiler gıdım gıdım da olsa artıyor. Şimdi böyle bir konuya baktığımız zaman ben açıkçası şunu görebiliyorum. Evet, Bitcoin'e orta vadeli, uzun vadeli bir hazırlık var. Ancak kısa vadeli yön bulmada halen daha piyasanın içerisinde çatışmalar söz konusu. Bu çatışmanın en temel nedeni aslında Fed'den kaynaklı değil. Tekrar ediyorum, birincisi Amerikan seçimleri ve en önemlisi şu anki sıcak olan jeopolitik gelişmeler.
Hı hı. Peki şöyle bir tablo üzerinden geçelim mi? Çünkü birazdan günlük para girişlerine de bakacağız. Hem Ethereum hem Bitcoin'de. E, Beste. Şimdi e, burada bir miktar Sol, Solana'dan çıkış var. Bitcoin ve Ethereum'a giriş olduğunu görüyoruz.
Evet, normalde biz e, para çıkışlarında veyahut da daha böyle e, muhafazakar para girişlerinde Solana'ya para girişlerinin e, olduğunu görüyorduk.
Hı hı.
Fakat haftalar sonra ilk kez Solana ve B N B'de biz çıkış görüyoruz.
Hı hı.
Bu önemli. E, az evvel söylemiş olduğum short Bitcoin fonları da tam olarak burada yer alıyor. Çoklu fonlara ve Ethereum'a para girişi gerçekleşmiş ama yine aslan payını Bitcoin almış. Fakat sorsan Bitcoin geçen hafta altmış altı bin seviyesini kıramadı.
Hı hı.
Hatta kıramamayı da geçtim. Şu anda Bitcoin'de e, belki de bir altmış bir bin e, tehlikesi de e, var.
Var mı riskim?
Yani getirdim grafiği.
Şimdi ona grafikte geçeriz.
Bakalım.
E, grafiğe geçmeden o zaman bir e, bu tablonun günlüğüne de günlük para giriş çıkışına da bakalım mı?
Olur.
Çünkü yani e, aslında günlüğe de baktığımızda gün be gün para girişi olduğunu görüyoruz. Önce Bitcoin'i rica edeceğim arkadaşlar. Ardından Ethereum tarafına bakarız.
Şimdi ben biraz buraya doğru zoom'lu rica edeceğim Jimmy'den.
Hı hı. Tam orayı istiyorum. <laughs> Mesela oraya bir yaklaşalım.
Tam olarak buraya bir zoomlamamız gerekiyor. Çünkü son zamanlarda Bitcoin'e özellikle Fed sonrası ve gelen tarım dışı, pardon, saatlik ücretler ve P C E enflasyonu ardından buraya para girmeye devam etti. Fakat şöyle bir durum var. Para girişleri e, tarım dışı istihdam verisi öncesinde zayıfladı. Ben bunun veriyle çok alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu zamana kadar çıkan Fed üyeleri ve başkan dahil iş gücü piyasasının altını defalarca çizdiler. Bunun e, farklı bir nedeni var. Yani sadece jeopolitik değil, E, yakında belki de e, çıkar kokusu, şimdilik bir durum söz konusu değil ama yani aslında Bitcoin'e yönelik güzel haberler de var. Yani şunu söylemek istiyorum. Amerika'nın en büyük kurumsal bankalarından bir tanesi B N Y Mellon ile S E C arasında anlaşma gerçekleşti. Artık kurumsal müşterilerine de sunmaya başlayacaklar. Yani haberler aslında orta vadede çok olumlu. Ama kısa vadeli muhtemelen yani çoğunluğu jeopolitik gelişmelere dayanarak biz piyasada biraz e, böyle para girişinin azaldığını görüyoruz. Ha, aklıma gelen bir şey daha var ama bu kadar büyük rol oynar mı pek emin değilim. E, aslında Çin'den de çok büyük teşvikler geldi. Yani Çin'de konut piyasasına ilişkin çok ciddi adımlar atıldı. Tüm dünyada senkronize, senkron bir şekilde faiz indirimleri geliyor. Ama muhtemelen Çin'e dair endişeler ve belki de birazcık da resesyon riski de olabilir. Çünkü altın ve gümüşün seyri de birazcık yavaşladı. Bugün altınla gümüşü de getirdim. Normalde jeopolitik riskler desem altınla gümüşün, ha gerçi altın biraz artıyor ama gümüş bu sefer takıldı. Yani burada biraz galiba halen daha resesyon oyuncuları da mı var? Tam olarak bunu anlamlandırabileceğimiz böyle iyi seviyelerde değiliz. Veyahut da anlamdır-, anlamlandırabileceğimiz çok kuvvetli senaryoda değiliz ama insanın da aklına gelmiyor değil. O yüzden şimdilik birazcık e, fon, dünkü fon girişlerinde Bitcoin tarafında bir miktar yavaşlama var. Bundan bir anlam ifade edemeyiz ama bugün de yarın da bu şekilde işte altmış milyonlar. Mesela baktığım zaman dün altmış bir nokta üç milyon girmiş. altmış milyonlar, işte yirmi milyonlar, yetmiş milyonlar, bunlar bizi döndürmez.
Hı hı. Peki e, dönelim şimdi Ethereum tarafına bakalım. E, şimdi az önce baktığımız Bitcoin'de Ethereum tarafındaki günlük para giriş çıkışlarına bakacağız.
Şimdi e, Ethereum bazında da zaten çok uzun zamandır bu grafiğe bakan kişilerin de gördüğü üzere para giriş, para çıkışlarının para girişlerinden çok daha az olduğunu görüyoruz. Ethereum e, son e, bir, iki, üç, dört, beş, beş günün ikisi dışında üç günde kuvvetli para girişlerinin e, şahit olmuş. Şuralarda çok azıcık para çıkışları var. Mesela dünkü para giriş çıkışlarında sekiz yüz yirmi iki bin dolarlık bir para çıkışı olmuş. Yani Ethereum cephesine şimdilik e, bir e, talep patlaması görmüyoruz. Bunun nedeni Ethereum'daki yönetimsel nedenler. Bunun nedeni Ethereum'daki hazineye ilişkin artık şüpheler. Yani şeffaf yönetime ilişkin şüpheler. Onun da halen daha devam ettiğini görüyoruz. Yani Ethereum bu anlamda kuvvetli bir görüntü sergileyememiş Perihan.
Peki gel o zaman şimdi grafik üzerinden gidelim. Dedin ki para giriyor, tamam buraya kadar, fakat e, para girişinin olması e, şu an fiyatı beslemiyor dedin. E, dolayısıyla arkadaşlardan bir Bitcoin e, grafiğini de rica edeceğim.
Evet.
E, hala daha o zaman riskler var diyebilir miyiz geri çekilme noktasında? Para girişi var ama iştahım yüksek değil diyorsun.
Kesinlikle. E, o yüzden e, Bitcoin'den sonra da e, altın ve gümüşü araya sokarsak oradan da bir korelasyon çıkarırız.
Hı hı.
Ee, evet, grafiği rica edeceğim arkadaşlardan. Şimdi e, Bitcoin'in grafiğini bir alabilir miyiz arkadaşlar?
Tamam, geldim. Şimdi bu e, Bitcoin'de günlük bir e, grafik ve gördüğünüz üzere Mart ayından itibaren başlamak üzere burada alçalan kanalımız devam ediyor ve açık, yani şurası elli günlük, yüz günlük hareketli ortalamalarımız ve Bitcoin'deki elli ve yüz günlük hareketli ortalamalarımız altmış bin üç yüzden elli günlük, yüz günlük ise altmış bir bin yetmiş beşten geçiyor. Yani altmış bin üç yüz, altmış bir bin seviyeleri. Ve baktığımız zaman tam da burası orta noktaya denk geliyor. Yani biz bir türlü Bitcoin'de aslında şu altmış yedi bini kırabilip altmış sekiz bin beş yüz, altmış dokuz binleri test etseydik burada farklı bir senaryo konuşurduk. Yani piyasaya gelen bu alımlar altmış yedi bin üzeri tamamlayamadı. Bir de bu taraftan bakmak lazım. Yani yükselirken nereye kadar gidebildi? altmış yedi binde nefesi kesildi. Düşerken nereye kadar geliyor genellikle? elli üç bin, elli dört binler test ediliyor. Fakat şu anda elli üç elli dört bini test ettirebilecek şu an için kuvvetli bir senaryo yok. Ama birazdan altına geçerken söyleyeceğim şeyler eğer kuvvetlenirse biz Bitcoin'de altmış binin gerisine sarkmayı da kısa vadeli görebiliriz. Ama şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun Bitcoin'de şu anda geri çekilmeler orta ve uzun vadeli açısından e, kuvvetli alıcılı biçimde. Neden? Çünkü Fed on yılın zirvesinden dönen faizleri indirmeye devam edecek. Dolayısıyla bu da riskli varlıklara karşı yatırımcının risk on moduna geçmesini e, teşvik ediyor. Ve burada baktığımız zaman Bitcoin'de bizler şunu görüyoruz. Çok net bir şekilde alçalan trendin devam ettiğini, sadece kanalın üstünde değil ve aynı zamanda Mayıs ayındaki tepeden başlamak üzere şuradan şöyle bir trend indirdiğimde kısa vadeli de bir trend görüyorum ve bu kısa vadeli trendin de geçtiği yerde altmış dört bin sekiz yüz altmış beş bin bölgesinden şuradan geçiyor ve dolayısıyla kanal içerisinde ikinci bir alçalan trend. Bu da bizlere altmış dört bin sekiz yüzden tekrardan altmış bir bin yedi yüzleri test edilmesini, altmış bir bin yedi yüzde kırılırsa altmış bin dört yüz, altmış bin sekiz yüzlere kadar Bitcoin'in bir kısa vadeli e, bir manevra yapabileceğini, şans olduğunu bize gösteriyor.
Peki Beste, Ethereum'a geçecek olursak e, burada Ethereum tarafı için mesela Bitcoin'le karşılaştıracak olursan e, hangi grafik sana daha güzel görünüyor?
Ee, aslında o zaman bundan sonra altın ve gümüşe bakalım.
Evet evet bir
Çünkü oradan bir de jeopolitiğe değinmek istiyorum. Yani
istersen ona bakalım şimdi Ethereum'dan önce istiyorsan.
daha iyi olur biliyor musun?
Tamam.
Çok daha iyi olur.
Arkadaşlar Ethereum birazdan rica edeceğim. Bir altın gümüşün yan yana olduğu bir grafiği alalım.
Ee, önce bu Ethereum'e birazdan döneceğiz.
Çünkü benim burada söylemek istediğim şu. Şu anda jeopolitik riskler var, evet. Fakat jeopolitik riskler olsa altına tenzil ederim. O zaman gümüşte de biz e, buradaki kar realizasyonu niye gördük? Eğer biz gümüş ve altında kar realizasyonu görüyorsak bunun adı muhtemelen bir resesyon görüntüsüdür. Çünkü bunlar e, safe haven dediğimiz, yani güvenli liman varlıklarıdır. Eğer bunları sadece resesyon durdurabilir. Yani ekonomik krizler, alım gücünün düşmesi sadece altın ve gümüşü engelleyebilir. Ama şu anki görüntüde baktığımız zaman altın ve gümüşte kısa vadeli de olsa gümüşte daha belirgin bir dönüş veyahut da bir realizasyon söz konusu.
Hı hı. O zaman buradan mesela altın ve gümüşte e, kar alır mıydın yani?
Ben e, tam tersi birikimdeyim.
Hı.
Yani ama kısa vadeli.
Ama birikimi şey için diyorsun. Tamam, e, bir dönüş sinyali dedin ya, şimdi o anlaşılmamış olabilir. Geri çekilmeler alım fırsatı dersek daha doğru mu olur? Hah, tamam.
Tabii tabii tabii. Tabii öyle. Zaten e, zaten trendteyiz. Yani bundan sonra zaten alt, ha yani altının zaten şu saatten sonra e, düşmesi için çok ciddi Çin'de bu zamana kadar görmediğimiz bir krizin kopup bunun yayılmacı olması lazım.
Trend kırılmadığı sürece.
Ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Eğer ki biz Bitcoin'de, Ethereum'da, kripto paralarda bir düşüş görüyorsak bunun nedeni Fed'den kaynaklı veriler değil. Bunun nedeni muhtemelen bir resesyon korkusunun halen daha olduğuna yönelik. Demek ki yarın bir gün Çin'den, gerçi Çin bu hafta tatil, o yüzden rahatız.
Aynen.
O yüzden önümüzdeki hafta Çin açıldığında
Teşviklere bakalım, haftaya kaldıkları yerden <laughs> devam edecekler.
ne, ne kadar teşvik yapacaklar veyahut da bu piyasaya ne kadar yetecek, bu piyasa daha fazlasını isteyecek mi, buna bakacağız. Çünkü şunu söylemek istiyorum, bu hafta biraz daha rahatız. Tarım dışı da çok kötü geleceğini ben düşünmüyorum. Ama geçen hafta Çin'den gelen e, Caixin, I M, e, imalat P M I'ler, işte geçen hafta gelen e, teşvikler sanki biraz piyasayı korkutmuş gibi. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Bu hafta kripto varlıklarınızda işlem yaparken çift yönlü düşünün. Sadece tek yönlü çalışmayın. Çünkü gördüğünüz üzere piyasa bir şekilde bunun düzeltmesine giriyor. E, burada zaman kolluyor. Altındaki desteğimiz de iki bin beş yüz seksen iki bin altı yüzün hemen birazın, biraz gerisinden geçiyor. Gümüşe baktığımızda ise gümüş şu anda otuz bir buçuk dolar seviyesinde. otuz seviyesinden de desteği geçmekte ama buraya kadar geriler mi pek emin değilim. otuz seksen otuz bir aralığı da gümüşteki yerler. Ama ben ne yapıyorum? Ben özellikle şu sıra gümüş ve altını her elime geçen ufacık parayla da dahi olsa, gram gram dahi olsa biriktiriyorum.
Hı hı.
Çünkü e, burada altın ve gümüş bence e, hem seçimlere yaklaşırken risk, hem e, enflasyondan korunma aracı, hem de faizler düşerken iyi bir yatırım aracı. O yüzden gümüş ve altın portföylerin e, değişilmez bir parçası.
Ağzına sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Tek bir not ekleyecek vakti var mı otuz saniye?
Lütfen tabii ki yönetmenimden rica ederiz, veririz bir, bir dakika.
Sadece şunu, aynen. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şu son iki haftadır çok hızlı işlemler döndü. Çok ciddi işlemler gerçekleştirdik. Ama piyasa şu anda bir e, arafa geldi. Onu söylemek istiyorum. Yani buradan kırılma gelmiyor. Aşağıda bir kırılma gerçekleşmiyor. O yüzden bence birkaç gün traderlar da kendisini dinlendirirse, en azından bir kırılım görüp öyle hareket ederlerse kimse işlem yapmak zorunda değil. Bu işlemin de öyle bir zorunluluk hissiyatı var. O yüzden bence birkaç gün e, bekleyip görmekte fayda var. Şu anda piyasa çok arafta kaldı.
O yüzden ne diyorsun? Kripto traderlara biraz mola.
Şu bir iki gün en azından.
<laughs> Birkaç gün mola.
Aynen öyle.
Ee, çok teşekkürler ve programımızı noktalayalım.
Ben teşekkür ederim.
Yarın sabah görüşürüz. Hoşça kalın.